Evet arkadaşlar, bugün sabah spor yapacağız. Gördüğünüz gibi her şeyi yapacağız. Gördüğünüz gibi her şeyi yapacağız. Bakın arkada da var. Böyle. Şimdi
İlk önce hocam hangisiyle başlıyoruz?
ilk önce buna başlayalım.
Tamam.
İki tane olsa bile ikisinden de yapacağız.
Tamam.
Bunda flaş ayaklı gibi gözüktüm.
Tamam. Bu ne işe yarıyor hocam böyle?
Tamam. Efendim?
Ne işe yarıyor hocam bu?
Bacakları açmayı.
Ha, çok güzelmiş. Oo, gayet açıyor. Başka?
Evet, bunu yapıyoruz. Şimdi yan ayağı yapıyoruz.
İkinci hareket.
Evet.
O da aynısına benziyor hocam ama.
Evet, yan ayağı da. Evet arkadaşlar, şimdi devam edeceğiz.
Tamam.
Şimdi devam edeceğiz.
Durdurayım bir dakika.